Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyuna yeni bir mücadele geldi. Anneler Mücadelesi isimli bir mücadelemiz yine sonsuz canla birlikte geldi. Yani siz zaten tamamlayacaksınız ama ben yine de bunun videosunu yapmak istedim. Bu ödülleri sizlerle birlikte toplayalım. 4 tane kalpli rozetimiz var. Yo, 3 tane varmış. Evet, 3 tane kalpli rozetimiz var. 50 mücevher, 50 kroma kredi ve 50 de düz kredi var. 200 Brawl Pass jetonu, 50 güç puanı, altın vesaire bu şekilde gidiyor. İlk haritamız Supernal haritası. Bu haritada ben Tick'le birlikte oynayacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir takımım yok. Takımsız bir şekilde oynayacağım. Evet, şöyle yıldız gücüm ve aksesuar, eşya hepsini ayarladım. Bu şekilde maça girip mücadeleyi tamamlayacağım. Haydi bakalım, bismillah. Adam Frank'le girmiş aga. Aga adam Frank'le girmiş. Frank'le girerken ne düşünüyordum bro? Ben anlamadım hocam. Bir Eve alabilirdiniz. Burada bizim 1000 yaptığımız kadro vardı bu arada hatırlarsanız. Tick Grom muhabbeti. Böyle ben bunları ileride tutabilirim sürekli vurarak. Şu 8'de yine vurdum. Onun canı yine dolmadı. Ama şu Frank'i de bir tutmam lazım gibi. Çünkü canı çok ya arkadaşlar. Takıma bir güvenemedim. Yalan yok. Kanka sonra ne olacak? Şöyle ye bakayım sen şunu bir. Aynen sen gittin bile. Bir gitti hocam. Hey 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 hey. Brom'a elleyemezsin. Brom'a ellersen ölürsün. 2'yi de aldık arkadaşlar. Gayet iyi. Ne olacak sonra? Hadi bakayım. Güzel. Üçüncü de gitti. İlk roundumuzu güzel bir şekilde aldık. Bu mücadeleler genelde böyle rahat geçiyor. Baksana aksesuar kullanışa bak. Adamın aksesuarı kullanış bu arkadaşlar. Ne yapalım yani? Böyle bir kafayı bassam. 3400 can ama kesemezsin gibi be. Evet adam öldün. Çık. Şöyle hemen bir tane daha. Allahu Ekber. Gel bakalım bro. Gel gel. Hadi ben gelmem, sen gel sen. Oğlum duvar arkası duruyor. Bak artık anla şunu ya. Adam gelene kadar orada öldü valla. Gayet iyi hocam. Tamam ben aldım onu. Bana güven. Bana güven takım. Ve 2-0 güzel bir şekilde tamamladık. İlk galibiyette sanırım altın veriyordu arkadaşlar. Altınımızı hemen şöyle evet 100 altın serisinden alalım. Önemli, hiç yoktan iyidir yani. Bence güzel. Hadi bakalım Piper, Brock, Dynamike geldi. Bu sefer bir tık daha uzakçı adamlar geldi. Tamam, bu daha zorlu olur. Daha hoşumuza gider hocam. Birazcık zorlu olsun yani, basit olmasın. Bizimkiler de hani tam tersi bir tık. Ben şöyle şuradaki duvardan oynayacağım o yüzden. Bunları bir darlamam lazım benim. Hey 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 Piper gelme oradan. Anladım geleceğini. Sakin ol. Sakin olmalısın. Ölüyorsun. Sakin ol. Sakin oldu arkadaşlar, kaçtı. Bizimkiler hiç karşı koyamıyor. Ben 1 vs 3 atamam böyle yalnız. Ha. Oynayın arkadaşlar. Hey. Yani kafayı çok arkadan attık ama. Aa dur dur, tutamayacaklar. Ay tuttu be. Tamam aldım o Piper artık. O Piper kaşındı. Bizim Dynamike de burada. Helal olsun. Tamam ben artık bunlara odaklanabildiğime göre bu işi burada bitiriyoruz. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Ben bir kişi mi kaldım? Yo.
Bravo. Dynamike gitti. Dynamike gitti. Aynen öyle. Burada mısın? Al şunu sen ya. Hadi hadi öl. Tamam. Tamam hadi öl öl. Hadi öl öl. Bizim Max'e bırakmayacaktım işi de. Neyse gaza girdiği için öldü. Aslında yine ölsek de katkımız oldu bence. Gayet iyi. Solo oynasam peki şuradan. Böyle şu tarafı tutsam ben. Oradan ne Brock dümdüz geliyorsun sen bro? Baksana ya. Atlayacağım mı üstüme? Atlayacak tabii ki atlayacak. Evet, sen bir git bakayım. Ha bu patates arkadaşlar. Bu patates sen. Hadi patates. Abi sen ne yaşıyorsun ki be abi be? Bir dakika tamam bu öldü artık. Onu vurmasın artık hadi ha. Aa 1 vs 1'mişim. Güzel bitti. Üçüncü zaferimizi de şu anda aldık bakalım. İlk rozetimizi. Aa bu rozet varmış zaten. Bunu hiç beklemiyordum. Altın olarak aldık abi. Evet savaş topundan devam. Savaş topuna Surge ile birlikte giriş yaptım. Karşıda da yani Surge'lük pek bir şey hani bir hocam bir şey var gibi duruyor şu an. Evet bu aha bu var aha. Şak. Tiki öldü. Gayet iyi. Aa bizimki AFK. Oyna lan. Hareket et. Al o tiki, aldın o tiki. Helal olsun dayı oğlu. Tamam güzel. Atlayacak o sana ama. Ama o kadar belliydi ki sana onun atlayacağını. Yani böyle bir bu şekilde oynayamazsın. Bu şekilde kendi kafana göre oynayamazsın Spike. Lanet olsun dostum. Böyle ben şuradan bir gideceğim. Hayır abi ya. Aha. Peki ver bana, ver bana. Abi şöyle 1-1 yaptım ben durumu. Durumu eşitliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bir tane daha gole bu işi bitireceğiz. Adam düz yürüyor zaten ya bu. Hadi şöyle bir de aks basayım. Aynen öyle. Selamünaleyküm. O zaten sürekli aynı hesap. Atsana kanka. Topu değil oğlum. Ultiyi bekliyordum ben adamdan. Vur bana, vur bana vur. Hey. Güzel ulti. Tamamla bir tane daha ulti at. Güzel bitti ya orada. Orada bitti artık. Değil mi? Helal olsun. Güzel bir win. Basitti. Evet dördüncü zafer ödülü kredi alıyoruz ve Meg'e birazcık daha yaklaşmış olduk. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda elastik haritasındayım ve Surge ile birlikte oynuyorum. Yıldız gücü, aksör her şey bu şekilde. Map'te çalı olmadığı için eşya olarak hız almadım bu sefer. Hadi bakalım savaş topuna girdim Surge ile ama hiç Surge'lük bir şey gelmedi hocam. Nasıl olacak bu ya? Bir tane bir tank Mortis olsa da olurdu. Mortis olurdu. Buzz olurdu. Böyle bir şeyler gelirdi ama gelmedi arkadaşlar. Neyse. Aha. Emzin aksi.
Karşılıklı saçma sapan aksesuarlar geldi iki takımdan da. Ems kalecilik yapıyor şu an. Oğlum bu 2018 Brawl Stars lan bu. Ne oluyor? Omar gel bakayım, sen de mi 2018 Brawl Stars'ta kaldın? Şöyle bir aldım senden. Tamam, seni aldık. AFK mısın? Oğlum bot olmuş ki bu be ya. Öyle olmaz. Böyle 2 vs 3 sarmaz ki ama. Sarmaz ki ama ne yaptın sen? Evet, direkt geliyor ortadan. Ben bu botu tanırım aga. Şöyle bir bana bir vurun. Tamam, çok güzel. Ha, ben ölmüşüm. Zehirlendik. Mortis duvarları kazıyor. Harbi 2017 Brawl Stars ya. Neyse kazandık ama garip bir şekilde çok hızlı kazandık hem de. Gerçi Emz yok. Yani garip de değil aslında çok. Hadi bakalım, savaş topunun son savaşı şu anda ve karşımızda iki tane tank ve bir tane Leoncuk var. Bak bu güzel, keyifli olabilir benim adıma şu anda. Hadi bakalım kim? Leon ortada duracak zaten. Çekebilir bu arada bizi. Öyle bir problem mevcuttur. Solda Frank var. Kanka gidiyorsun dümdüz ama. Bir ufak bir... Aa çok güzel. Kendi kalesinin önünü kırdı. At kanka bana at. Önündeyim, at. Önüne geçeceğim lan. Geçemedim o kadar. Bütün kaleyi kapayamam. Evet bu arada 0 kupaya da döndük şu an. Pas da vermiyorlar. Bu 0 kupada yapılan hareket hocam. Bu hareketi tanırsınız. Geç artık Surge'ün şeyin. Şöyle sen gittin. Bu adam bana pas vermek için elinden geleni yapıyor ya. Bak kanka şöyle pas atabilirsin. Alo. İyi attı bak. Pas atmayı öğretiyorum yavaş yavaş. Öğrenecekler arkadaşlar, olacak. Olacak. Bunlar olacak. Bunlar olabilitesi, öğretilebilesi şeyler. Güzel şeyler. Pem rozetimizi şu anda güzel bir şekilde yine alıyoruz 6. galibiyetimizle birlikte. Ve artık geriye 3 savaşımız kaldı. O da elmas kapmaca. Aa ben bu map'i hatırlamıyorum ya. Bayağı açık bir map'miş. Crow ile birlikte maçımıza girdik. Mandy ve bir adet de neydi bu? Grey'di bu. Grey'imiz var. Yalnız karşıda da Edgar var ha. Hocam adam Edgar'la yapıştırmış ya. Bu açık haritada hiç affetmemiş. Aha. Ha, öyle atlıyorsun. Yavaşlayın bakalım bir arkadaşlar. Hadi yavaşlattım, vurun. Takım vur. Çatır çutur vur. Oynatma onları. Ortaya rahat girmesin. 3 vs 2'yiz orada. Aynen öyle, aynen öyle. Tamam, vuramadın. Vuramadın. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Ems. Yedin kanka. Yedin, sen de yedin. Ortanın hakimiyetini güzel bir şekilde aldık. Sıkıntı yok. Çek kanka. Çek. Çek, gösterme hadi, çek ya. Abi bizimki ne yapıyor ya? Abi bizimkini geçtim. O adam ne yaptı? O adam da gitti. Zaten yanına gelen adam bile kendine çekmeye çalışıyor garibim. Değişik bir hamle. Hocam sen gittin. Ha, bu maçı aldık gibi bence. Hani harbi aldık gibi ya. Yani bunu alamazsak artık ayıp galiba arkadaşlar. Öyle gibi duruyor. Daha şu an eşya bile kullanmadım ben. Aksesuar bile kullanmadım doğru düzgün. Jin.
Ha bak o Edgar sıkıntılı yalnız. Şöyle ben bir yavaşlatıp atlarım hocam. Tamam mı? Cine çektik mi? Ha canı yokmuş zaten. Tamam peki. Evet, güzel bir şekilde maçımızı kazandık arkadaşlar. 8. zafer ödülü 50 mücevheri aldık. Artık son 1 kaldı. Oradan da Chroma Kredi'yi kapacağız. 9. zaferimizi de güzel bir şekilde tamamlamış olduk. 50 Chroma Kredi en sonuncu rozeti de sizlerle birlikte alacağız. Var mı bu bende? Tamam, bu yokmuş. Sonunda bir tane rozeti de almış olduk. Güzel oldu. Mücadeleyi bu şekilde tamamladık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.